Merhaba değerli takipçiler. Yeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi abime ne göstereceğim? Abime elimdeki tespihi göstereceğim. Bak abim, şöyle karşılıklı konuşmak istedim. Çünkü e, herkes muhtemelen bireysel dinliyor beni. Çoklu konuşmayayım. Bak abim, bu benim püskülüm. Merdane püskül. Bir önceki videomdan sistemli püsküldü bu tesbihim. Ben bunu merdane sisteme çevirdim. Hala elimde iki video oldu. Hala bu tesbih elimde. Bugün az daha gidiyordu, gitmedi. E, nasip hala bizdeymiş. Çekmek bize nasipmiş arkadaşlar. Tesbihimin bakın merdane sistemini, sistemini merdaneye çevirdim arkadaşlar. Bütün sistem parçalarını kullanarak e, gümüş de ekleyerek bu tasarım da bize ait, onu da söyleyeyim. E, böyle merdane sistem dediğimiz sisteme çevirdik. İstediğinizde tekrar bunu ipli sisteme çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. E, bunda e, anlatacağım bir şey daha var arkadaşlar. Bir püf nokta var, onu söyleyeyim. Mesela şu e, boğumları kirlendiğinde temizlememiz zor olabiliyor. Bunu pratik bir yöntemini göstereceğim size. Nasıl temizlediğinizi göstereceğim arkadaşlar. E, hemen ondan sonra e, asıl videoma geçeceğim arkadaşlar. Şimdi böyle bir ip alın elinize. Olabildiğince ince olsun arkadaşlar. Şu boğumlara getireceksiniz. Saracaksınız şöyle. iki defa sarıp şöyle çekseniz yetiyor arkadaşlar. Hiç sıkmaya gerek yok. Gevşek gevşek bir şekilde. Şöyle o boğumların hepsini temizliyor arkadaşlar. Şöyle çekiştiriyorsunuz. Mesela başka yerlerde de boğumlar varsa elinizin girmediği yerler. Oralarda pislikler, tozlar birikebiliyor. Böylelikle temizleyebilirsiniz. Bu boğumlar da böyle baktığınızda daha nezih durur arkadaşlar. İçleri tertemiz olacak. Şimdi arkadaşlar e, benden çok da zamandır ucuz işçilik tesbihler istiyorsunuz. Bakalitte tabii ki ucuz işçilik tesbihler istiyorsunuz. Ben bakalitte sizler için biraz ucuz tesbihler yaptırdım. Birkaç tane modeli geldi. Ee, onları daha önce e, bazılarını paylaştım ama e, şimdi kapsül modelleri de geldi. Onları da paylaşacağım. Ayrıca malzemesini de sizinle paylaşacağım. Fiyatlarını buradan söylemeyeceğim arkadaşlar. Fiyatlar için lütfen WhatsApp'tan yazın arkadaşlar. WhatsApp numaramızı bilmeyenler için mesela e, hemen söyleyeyim: sıfır beş otuz altı altı yüz elli yetmiş dokuz yetmiş dokuz, sıfır beş yüz otuz altı altı yüz elli yetmiş dokuz yetmiş dokuz. Arkadaşlar sadece e, mesai saatlerinde dönüş yapabiliyorum. Telefonumu çünkü dükkanda bırakıyorum. Bir tek pandemiden dolayı hafta sonu telefonumu yanıma alıyorum. O yüzden e, sormak istediğim bir şey varsa abi yaz. Ben sana hemen dönüş yaparım. E, mesai saatlerinde dönüş yaparım. Arkadaşlar ben hemen e, şöyle bir tesbihim var. Bakın. Kesme sekize on iki sistemli yapılmış. Uygun işçilik arkadaşlar. Gayet uygun. Çok uygun. Ee, malzemesini de hemen gösteriyorum. Malzemesi bu arkadaşlar. Bakın.
Daha önce başka tesbihler de yapmıştım. Bunları göstermiştim. Bu sekize on iki bir malzeme. sekize on iki bir tesbih arkadaşlar. Ee, bunu size gösteriyorum. Şimdi bunu geçeceğim. Çünkü birkaç tane daha var. Onları da e, anlatacağım. Kenara koydum. Çekim lezzetini soruyorsanız çekim lezzeti gerçekten güzel arkadaşlar. Çünkü bakalit malzeme. Bunda ne fark ediyor biliyor musunuz usta işçilikle alakalı? Tabi detaylara girdiğinizde detay işçilik fark edecek. Ama e, mesela e, siz bunu çeke çeke şöyle söyleyeyim, öbürü iki haftada güzelleştireceksiniz. Siz bir ayda güzelleştireceksiniz. Örnek olarak verdim. Bu üç günle beş günde olabilir. Çekim lezzeti gerçekten çok güzel malzeme çünkü kaliteli arkadaşlar. Malzeme çok kaliteli. E, haliyle tespihi de güzel oluyor. Hemen bunu atıyorum kenara. Şimdi bakın şurada iki tane tesbihim var. Bu iki tespihin birini kazaz püskül koydum. Bakın ne kadar güzel oldu arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım. Şöyle enden boydan bak abim. Bak abi bak. Tesbihim bu. Evet abim. Şimdi bu tesbihte yapılan malzemeyi göstereceğim. Bu da sekize on iki kesme modeli. Bir tane de yine sistemlisi var. Aynısının sistemlisi arkadaşlar. sekize on iki kesme modeli. Bunları gayet uygun fiyata veriyorum. Sistemli. İşçilik temiz arkadaşlar. Yani e, berbat işçilik değil kesinlikle. Ben berbat işçiliği dükkanıma sokmuyorum. E, hakikaten ucuz işçilik alırken bile berbat işçilikleri dükkanıma sokmamaya çalışıyorum. Geçen şurada dikkat etmediğim e, tespihlerin temizliğiyle alakalı anlatırken çok kötü bir kukaya e, denk geldim. E, dünyam alt üst oldu. O kukalar piyasada çokça satılıyor ama ben dükkanıma sokmak istemiyorum. bir lira fazla olsun, temiz olsun kardeşim. Benim anlayışım o. Onu yapmaya çalışıyorum. E, şimdi bunu da kaldırdım. Malzemesi şu arkadaşlar. Bakın. Malzemesi bu. Evet. Şöyle yanına koyayım arkadaşlar. Tespihimizin malzemesi bu. Evet. Ya biraz parlama mı var? Şöyle kamerayı çevireyim diyeceğim arkadaşlar da. Şöyle üstten parlama oluyor. Çok şıkır şıkır bir malzeme. Üstten parlama oluyor. Bunu da gösterdim. Malzemesini de gösterdim arkadaşlar. Ondan sonra şöyle bir tespihim var arkadaşlar. Yine bakalit kehribarı. Çok güzel, sistemli bir malzeme. Ee, hızlı mı geçiyorum bilmiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Bunları Urfa'da yaptırdım ben. Bakın arkadaşlar. Çok güzel. Zımparası falan iyi. Cilası iyi. Malzemesi de bu arkadaşlar. Yine bunlardan biliyorsunuz el işçiliği yaptığımızda bunların iki katı, üç katı fiyatlara denk geliyor arkadaşlar.
sekize on iki normalde sattığımın iki katından biraz fazla el işi. Çünkü usta işçilikleri pahalı olunca arkadaşlar inan hiçbir şey yapamıyorum. Elimden bir şey gelmiyor. İstiyorum ki sizlere çok uygun fiyata vereyim ama e, malzeme pahalı, e, usta işçiliği pahalı. Böyle elim kolum bağlı, yapacak bir şeyim yok. Ucuz işçilik isteyenlere işte bu bunları gösteriyorum. İnşallah arkadaşlar e, hoşunuza gitmiştir. Yapabileceğim başka bir şey yok. Daha çok fiyat düşüremiyorum. Yapamıyorum yani. İmkanım yok. Keşke olsa. Şimdi arkadaşlar bir tane daha göstereceğim. Bakın bu yeşil. Böyle koyu yeşil bir malzemeydi. Malzemesi çok koyu. Hatta siyah gibi gözüküyor arkadaşlar. Hemen göstereyim. Bu da sekize on iki bir malzeme. Bakın şöyle göstereyim. Görebildiniz mi? Yani e, bundan bu çıkacak diye tahmin edemezsiniz. Yani siyah gibi gözüküyor. Ama burada bakın zümrüt yeşili çıktı. Çok güzel oldu. Güzel bir tespih. E, sekize on iki yine. Fiyatları çok uygun arkadaşlar. Bunları almak isteyen arkadaşlar WhatsApp'tan yazsınlar. Buradan fiyat vermiyorum arkadaşlar. Mezatçı değilim. Mezatçı da olamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi olamam derken arkadaşlar onlar patır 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 e, böyle laf cambazı gibi laflar söylüyorlar. Düşünmenize bile fırsat vermiyorlar. <laughs> Biz onu yapamayız arkadaşlar. Ben şimdi bu konuşmayı bile çok zor yapıyorum. Biraz size alıştım aslında. Böyle kamera karşısında konuşmaya alıştım biraz. Öncesinde böyle biraz tuhaf karşılıyordum. Kendi kendime konuşmuş gibi oluyordum. Daha önce hiç e, böyle bir şey yapmadım. Kendi kendime konuşmayı yapmamıştım. Ama e, neyse onu söylemeyeyim. İller, yıllar önce bir şeyler yapmıştım böyle medya ile alakalı. Böyle değildi tabii, radyoydu. Radyoda D J'lik yapmıştım arkadaşlar. Lisemin son e, senelerinde radyoda D J'lik yapmıştım arkadaşlar. Ya yerel bir radyoydu. Neyse önemli değil. Arkadaşlar şimdi e, altıya on bir, altıya on bir kapsül modele geçeceğiz. Bakın arkadaşlar böyle e, malzemenin e, üstü ve altını da ekleyerek e, şöyle karıştırarak yapmışlar. Keşke ayırsaymışlar. E, hepsi farklı farklı olsaymış ama altıya on bir bakın çekimi çok güzel. E, bu malzeme ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Kıpkırmızı olacak. İç rengi bu. Bakın malzemesi de bu. İç rengi bu arkadaşlar. Ha, çok net gözüktü. İç rengi bu. Ee, geleceği renk kırmızı arkadaşlar. Bunların sarısını satıyorduk, hatırlıyor musunuz? Son malzemeleri de bitmek üzere. Bitti sayılır. Ee, şimdi bu da kıpkırmızı olacak ama iç rengi bu arkadaşlar. Sıra bu malzemelere geldi. Artık malzeme olarak da satabiliriz. Tesbih olarak da satabiliriz arkadaşlar. Ee, hakikaten malzeme çok güzel ve değerli bir malzeme. Bakın tesbihte böyle çıkıyormuş ilk zaman demek ki. İlk bu, tes-, bu malzemeden ilk defa bu tesbihi yaptırdım derken düştü. Şöyle biraz daha İnceleyebilirsiniz abi arkadaşlar. Bu e, kahverengi tonunda mı? Ne kahverengisi arkadaşlar değil de biraz kirli kahverengi gibi bir tonu var. Kıpkırmızı olacak. Çekim lezzetini soruyorsanız çekim lezzeti hissetmeye çalışıyorum arkadaşlar. Gayet güzel. Yani bu işçiliğe göre e, hakikaten çekim lezzeti çok güzel. Hissediyorum yani arkadaşlar. Bunu alabilirsiniz, hediye edebilirsiniz. Ee, işte ucuz isteyen arkadaşlar bunu alabilirler. Hayırlı uğurlu olsun derim. Şimdi arkadaşlar bir tane daha göstereceğim. Şöyle değişik bir malzemem var. Bu da bakalit arkadaşlar ama şunun yapısı e, diğerlerine göre biraz farklı. Neden farklı? Şöyle söyleyeyim. Bu ilk yaptığımızda e, iki defa cilaya vurmamıza rağmen cilayı çok iyi tutmadı. E, çok iyi tutmamasının sebebini e, nedir ne değildir diye ben uğraşırken ilk yaptırdım mesela bak şuydu. Hemen göstereyim. Benim koleksiyonumda duruyor arkadaşlar. El işçiliği yaptırdım ben bunu Ali Usta'ya. El işçiliği yaptırdım. Ee, bakın renk de bayağı değişmiş. Arada farkı görebiliyor musunuz malzemenin? Şimdi tesbihini de yan yana tutacağım, göstereceğim. Bayağı rengi değişmiş. Ee, ilk elime aldığımda böyle çekilmiyor. Lezzet vermiyor aslında. Ee, neden böyle oldu dedim. Usta bir daha cilalar mısın? Ee, usta dedi ben onu iki defa cilaladım. O öyle deyince ben bunu çekmeye başladım arkadaşlar. iki üç gün sonra malzemenin şıkır şıkır olduğunu gördüm. Malzeme çektikçe parladı, çektikçe parladı arkadaşlar. Hakikaten bak şimdi şurada lezzetini de göstereyim size. Bakın malzemeye de yakından bakın. Bu işlenmiş olanı. Büyük parça, usta işçilikli. Hakikaten öyle bir lezzet var ki arkadaşlar. Yani böyle cam çekiyorsunuz sanki. O kadar kristalize bir sesi var ki harika. Çekimi çok mükemmel. Ama bakan, bakan insanlar böyle rengi tuhaf diye böyle e, bir mesafeli duruyorlar ama ben bunu çekiyorum ve koleksiyonuma koydum arkadaşlar. Satıştan kaldırdım yani düşünün. Vitrinden kaldırdım. Koleksiyonuma koydum. Gerçekten çekim lezzeti harika. Çok güzel. Beni çok memnun eden bir çekim lezzeti var. Ee, bir de bu bayağıdır duruyor burada. Ee, çekmiyorum. Yani iki gün çeksem biraz daha güzelleşecek. Şu anda durmuş bir malzeme olduğunu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar o tespihimizin yeni yapılan ucuz işçiliği bu. Bakın ilk çıktığında bu da e, öbürü de bu renkteydi böyle. Böyle tonları daha belirgindi. Bakın tespihi de göstereyim size. Tonları daha belirgindi böyle mavili, sarılı gibi. Şimdi yan yana tutayım. Bakın ikisi arasındaki farkı görün arkadaşlar. Ne kadar renk değiştirmiş. Yani e, bunun bünyesindeki mavilikleri neredeyse atmış tamamen arkadaşlar. Bu mavilikleri bu da zamanla atacak. Böyle değişik bir malzeme. Onu da mesela tespihin üstüne koyarak çekeyim ben, göstereyim size.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu da tespihi üstünde. Evet, ikramımız başlamıştır. <laughs> Şimdi başka e, iki tane daha malzeme kaldı. O malzemeleri de göstereyim arkadaşlar. E, bir narçıl gibi olan var, bir mavi gibi olan var. Onları da göstereceğim. Videomu da çok uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Şu an on iki dakika olmuş. E, uzayınca belki sıkılabilirsiniz. Şimdi bakın bu malzememiz içi bembeyaz narçıl gibi arkadaşlar. Çok hızlı renk değiştirmeyecek. Bakın bu. Çok hızlı renk değiştirmeyecek. Tespihi bu. Bu malzemeyi daha önce gösterdim galiba. Süleyman Usta'nın işçiliklerinde gösterdim. Tespihi bu arkadaşlar. Gayet güzel. Aynı narçıl gibi. Yani e, narçılların arasına koysam inan kimse ayıramaz bu narçıl diye gider yani. Çok güzel bir tespih. Tıpkı narçıl gibi olmuş. Çok harika olmuş. Ben çok beğendim. Ee, sizlere de tavsiye ederim arkadaşlar. altıya on bir. Bu çok geç renk değiştirecek. Çok hızlı renk değiştirmeyecek. Yani e, beyaz için çok ideal. Beyaz için geç renk değiştirmesi çok ideal arkadaşlar. Çünkü ben beyaz tespihi çok seviyorum. Malzemesi de bu. Tabi ileriki zamanlarda böyle bakın sarı tonuna gelecek. E, o da çok uzun sürecek. Evet bakın tespihimiz böyle arkadaşlar. Şu ışığı biraz tavandan mı geliyor ışık? Nereden geliyor arkadaş? Çok parlıyor galiba arkadaşlar. Kusura bakmayın. Anca şöyle, heh, şöyle gösteriyorum. Tespihimiz bu arkadaşlar. Şimdi son, son tespihlerimi göstereceğim ve size veda edeceğim arkadaşlar. Ee, bu arada bir canlı yayın muhabbeti oldu arkadaşlar. Canlı yayın neden yapmıyorsun abi dediler. Buraya da iki üç arkadaş geldi, sordular. Canlı yayın yapacak mısınız? Yapıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz diye. Arkadaşlar ben canlı yayın hiç yapmadım daha önce. Ee, denesem nasıl olur bilmiyorum. Sorularınızı nasıl alacağım bilmiyorum. Ee, herhalde yanında bir ekranda sorular soruluyor ama ben istiyordum ki böyle e, konuşsun karşımda. Ben e, okuyarak sorulara cevap vermek istemiyorum. Zaten bana WhatsApp'tan yazarsınız, YouTube'dan yazıyorsunuz zaten. Ben onlara olabildiğince cevap vermeye çalışıyorum ama e, canlı yayın yaptığımda karşımdaki arkadaş da e, sesi duyulsun, e, onu da insanlar görsün. Soruyu sorduğunu e, kim soruyormuş onu da görsünler. Canlı canlı böyle bir diyalog olsun, saygı ve edep çerçevesinde istediğinizi sorabilir, istediğiniz konuları konuşabiliriz. Ee, biz hepsine açığız. Ama YouTube'dan sanıyorum böyle yapılmıyor. Ee, yapılabiliyorsa da arkadaşlar yazsınlar yorumlara. Ee, Instagram'dan mı? Instagram'dan yapılıyor diye biliyorum ama Instagram'dan da yapalım mı yapmayalım mı bilmiyorum arkadaş. Çünkü Evde oturuyoruz ya hafta sonları. Canım sıkılıyor aslında, çok müsait. Yani bir pazar günü ya da bir cumartesi günü nasıl olsa herkes evde. Çok rahatlıkla böyle bir e, program yapılabilir. Bu konudaki yorumlarınızı da merak ediyorum arkadaşlar. Onları bana yazın lütfen. Ee, biz de kafamızda bir şey şekillendirelim. Yapabileceğimiz bir şeyse yapalım. Faydalı olacaksa paylaşalım. Çünkü ben burada kendi kafama göre konular seçiyorum ama sizin beklentileriniz çok farklı şeyler olabilir. Ya da o anlık aklınıza bir şey gelmiştir. Onu öğrenmek istiyorsunuzdur. Sonra zaman geçince unutuyorsunuz. Tabii sormaya da e, artık e, unutuyorsunuz. Belki ne soracağınızı bile unutuyorsunuz. Şimdi o durumda böyle. Şimdi bakın bu malzemeyi tanıtayım arkadaşlar. Bu malzemede bu malzemeden çıktı arkadaşlar. Doğru taş mı diye <laughs> bakıyorum. Şunu yanlış bir şey göstermiyorum arkadaşlar. Bu malzemeden de bakın bu iki tespih çıktı. Birini biraz daha malzemenin iki rengini kullanarak yapmış. Birini de biraz daha malzemenin e, net olan tek rengini kullanarak yapmış arkadaşlar. Böyle yine altıya on bir kapsül kesim. Gerçekten çekim lezzeti e, güzel olan bir tespih. Şimdi yine bunları deneyerek bakıyorum. Çekim lezzeti çok güzel arkadaşlar. Bunları tavsiye ederim size. E, ucuz işçilikler, e, malzemesi de ucuz. İnanın ben ucuz işçilik falan yaptırmak istemiyordum ama çok talep oldu. Çok arkadaşlar istiyor. E, bu malzeme pahalı olduğu için ucuz işçilik gerçekten yaptırmak istemiyorum. Çünkü şöyle bir mantalite var. Ya işçi, malzeme kaliteliyse işçilik ucuz olmamalı ki malzemenin değeri daha çok artsın. O yüzden koleksiyonerlerin çoğu değerli malzemeye değerli işçilik yaptırıyor ki böyle biraz daha e, malzeme şahlansın, coşsun yani. İnsan baktığında vay be desin yani. Evet. Ama e, haliyle bizi takip eden arkadaşların durumu olmayan arkadaşlar da var. Onları da göz önünde bulundurmak lazım. Onlar da bizim kardeşimiz. Yani e, o yüzden biz biraz kalitesini çek, çekelim. Sorun yok ama onlar da biraz düşük işçiliğini çeksin. Sıkıntı değil ama önemli olan değerli bir malzeme çeksin arkadaşlar. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Beni dinliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Yorumlarınızı görüyorum. Ee, üşenmeden bana iltifatlar yapıyorsunuz. Ee, mesajlar atıyorsunuz. Ee, çok teşekkür ederim. Ben bunların bazılarını yayınlıyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Ee, yani burada arkadaşlar var. Yayınla abi diyorlar. İnsanlar görsün diyorlar. Seni yavaş yavaş tanısınlar diyorlar. Ee, arkadaşlar bir kere daha net söyleyeyim şuradan. Benim size bu anlattığım şeylerden, gerçekten bu bilgilerden hiçbir beklentim yok arkadaşlar. Sadece dediğim gibi doğru bilgilerin bir araya geldiği dijital bir kütüphane gibi düşünün.
Dursun. Her zaman lazım olur. İnsanlar seyretsin. Bize de lazım olur. Ee, gün gelir, bugün varız, yarın yokuz arkadaşlar. Gün gelir insanların işine yarar bunlar. Çünkü e, biliyorsunuz bilgi kirliliği çok fazla var. İnsanlar e, hep duydukları şeylerle konuşuyorlar. Oysa biz bu işin e, hem kimyasal yönünde, hem satış yönünde, hem toptan, hem imalat yönünde her yerindeyiz arkadaşlar. O yüzden bu konu hakkında e, gerçekten sağlam ve ciddi bilgilere sahibiz. O yüzden bu bilgileri de sizinle paylaşmaktan gerçekten zevk duyuyorum. E, ve dönüşler aldığım zaman, olumlu dönüşler de aldığım zaman hakikaten arkadaşlar e, çok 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 memnun oluyorum. Ve size buradan bir kere daha çok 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 yani samimi duygularımla teşekkür ediyorum ve kucak dolusu sevgiler gönderiyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Sizin de beni sevdiğinizden eminim. Bunu her defa söylüyorum. Bunu hissediyorum arkadaşlar. Çok sağ olun, var olun. Ee, izlemeye devam edin arkadaşlar. Abone değilseniz abone olun arkadaşlar. <laughs>